Günaydın.
Sihirli sabahlar. Siz aranızda öyle diyorsunuz ya, lafın gelişi söyleyivereyim dedim.
Ay hiç güleceğim yoktu. Ama bugün sihir falan yok. Bugün anneannelik var, dadılık var canım.
Aa, o ne demek şimdi öyle?
Eda'ya gideceğim toprağa bakmak için. E, Betüş'ün çocukları da akşam buraya gelecek.
E toprağı da burada bak, Eda bize bıraksın.
Olmaz, bugün cumartesi, Yavuz öğlene kadar çalışacakmış. O gelene kadar toprağa bakacağım.
İyi madem, benden de selam söyle.
Oldu, söylerim. Ah, sen de gelmek ister misin?
Ciddi misin?
E tabii, gelir misin?
Bayıla bayıla.
İyi, takıl o zaman.
Merhaba Taceddin'cim.
Merhaba Perihan, nasılsın?
Fena değil. Sen nasılsın?
İyiyim. Eda'ya gidiyoruz. O evde yokken toprağa bakacağız.
Öyle mi? Benden de çok selam söyleyin. Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin arkadaşım. Sana da kolay gelsin. Güle güle, yolun açık olsun. Dudu, ne zaman barışacaksınız Allah aşkına?
Hiçbir zaman, hiçbir zaman onunla konuşmayacağım. Sen onunla istediğin kadar arkadaş kalabilirsin. Ama ben asla. Geriye dönüş yok.
Hadi ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.